Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak Tatlıcı Anne Kıymet ben. Bugün mercimek ekmeği yapacağız. İster rejim zamanlarınızda, isterseniz değişik lezzetler peşinde koştuğunuz zamanlarda yapabileceğiniz harika bir tariftir. Un yok içinde, sadece yumurta, yoğurt ve kırmızı mercimek var, baharatlar var. Dilerseniz içine zeytinyağında hafif sotelenmiş pırasa ekleyebilirsiniz, ıspanak ekleyebilirsiniz ama ben en çok peyniri yakıştırıyorum ve genelde böyle bol peynirli yapıyorum. Bir kase kadar peynirim vardı, beyaz peynirim vardı yaptığımda ama siz daha çok da ekleyebilirsiniz içine. Üstüne de çörek otu ve susam serpiyorum. Çok yakıştırıyorum. Börek tadında oluyor. Hemen başlayalım yapımına. Ben kendi kare borcamıma göre bir ölçü oluşturmuştum. O kare borcam birçoğumuzun evinde var ama dediğim gibi mini başka, küçük başka tepsilerde de yapılabilir. İlla borcamda, kare borcamda olacak diye bir kural ya da şartımız yok. Bir su bardağı artı 2 yemek kaşığı kırmızı mercimeği suya yatırıyoruz geceden. Ertesi gün sabah yapabilirsiniz, öğlen yapabilirsiniz, akşamüstü yapabilirsiniz. Sonra o suyu süzüyoruz ve rondodan geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi artık o mercimekler iyice yumuşamış oluyor. Sonrasında 3 tane yumurtamız var. 3 yemek kaşığı tepeleme yemek kaşığıyla diyebilirim. Yoğurt, yani bayağı bol yoğurt koyuyorum içine. Bir kase kadar beyaz peynir, ufalanmış beyaz peynir, bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Bu aşamada hemen şunu söylemek istiyorum. Mercimeği rondoda eğer biraz zorlarsa, benimki çift bıçakla çok kolay bir şekilde çekiyor ama eğer zorlarsa ikiye bölüp iki parçaya bölüp mercimeğinizi o şekilde de rondoda az az sıvı haline getirebilirsiniz. Evet, en sonda baharat ve tuzlarımızı ekledik. Bir de yağ ekleyeceğiz. 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Baharat olarak ben tuzu unutmayalım. Ağız tadınıza göre atabilirsiniz ama bir çay kaşığından biraz daha fazla tuza ihtiyacı var. Zerdeçal kullanıyorum. Mutlaka bu tarz tariflerimin olmazsa olmazı. Zeytinyağı 3-4 yemek kaşığı ekliyoruz. Pul biber ekliyorum. Acılı çok seviyorum çünkü. Karabiber ekliyorum. Kekik eklenebilir içine. Dereotu ve maydanoz eklenebilir. Bunlar da tamamen ağız tadınıza kalmış. Bütün malzemeleri artık gördüğünüz gibi bir kabın içinde bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Ve kare borcamımızın içine yağlı kağıt seriyoruz ve yapmış olduğumuz karışımımızı güzelce döküyoruz. Kaşıkla üzerine düzleştiriyoruz. Bu aşamada mutlaka fırınımızı açalım. 200 derecede güzelce ısıtalım. Ama 200 derecede pişirmeyeceğiz. İlk 15-20 dakika kadar 180'de 170 derecede 180 derecede pişirebilirsiniz. Sonrasında 200 dereceye alalım ve kontrollü olarak pişirelim. İyice kabardığını göreceksiniz ve orta kısmının da sertleştiğine inandığınız zaman kürdan testi yaparak takip ederek fırından alabilirsiniz. Piştiği halinde göstereceğim şimdi. Zaten oldukça kızargın olduğunu göreceksiniz.
Evet, artık pişti ve mercimek ekmeğimiz hazır. İçinde un yok. İster rejim zamanlarınızda, isterseniz değişik farklı bir lezzet yapmak istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. İçinde yumurta var, yoğurt var, peynir var dediğim gibi. Çok lezzetli oluyor. Özellikle sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Bunlar da artık sıcak sıcak hemen size çekmiş olduğum görüntüler. Zerdeçalı mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Eğer evinizde varsa kullanıyorsanız, kullanmıyorsanız da bu tarifle beraber kullanmanızı tavsiye ederim. Hem çok farklı bir faydalı bir baharattır hem de gerçekten ayrı bir renk ve lezzet verir. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu izledikten sonra eğer beğendiyseniz tarifimi beğen tuşuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Değerli vaktinizden ayırıp bir yorum bırakmayı da ihmal etmezseniz daha da çok sevinirim. Afiyetler olsun deneyecek olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.